Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Yine mutfaktayım. Ee, sütü koydum ocağa. Süt de almıştım. Mayalıyorum ya. Bakın ocağa koydum. Şimdi şeye geçeceğim. Ee, yavaş yavaş yemeğe, iftar için. Tekrar bir şeyler yapmam lazım. Şehriyelerimizi koyduk tencereye. Bir çorba yapacağım. Yoğurtlu. Bir de bu da süt kaynayacak. Şunun altını yakayım. Şöyle yarım su bardağı e, şehriye koydum, tel şehriyesi. E, şey yağ koyayım göz kararıyla. Kızartayım bunları. Kavurayım yani. Hani kavuruyoruz ya şehriyeleri. Bunu kavuracağım şimdi. Bir çorba yapacağım. Bir yanda şimdi yoğurdumu koydum buraya. iki su bardağı yoğurt, üstüne su koydum. Şimdi un getireceğim. Burada kavururken ben unu getirdim. üç kaşık un. üç kaşık unu şimdi boşaltacağım buraya. Bakın. üç kaşık un boşaltıyorum. Çok mu acaba üç kaşık? Yok. Şey kalmasın. Çok sulu kalmasın. Şimdi bunu miksere vereceğim. Evet, mikserde geçireceğim şimdi bunu. Evet, kavuruyorum şehriyeleri. Kavuracağım. Yaptığım bu şeyi içine boşaltacağım. Yaptığım hani unlu yoğurtlu var ya. Şimdi bunu kapatacağım sıçramasın diye, biraz soğuyacak. Soğanımı doğradım çorba için. Şehriyelere, tel şehriyelere de e, kavurdum. Onlar şimdi soğuyor ve şeyini koyacağım, sosunu. Şimdi ben soğanı kavuracağım. Bir tane soğan koyacağım. Küçük biraz, çok büyük de değil. Kavuracağım nane ile beraber. Onu da koyacağım. Bugün böyle canım istedi.
Şehriyelerim de burada. Bakın. Süt de orada kaynayacak inşallah. Bunlar da soğuyor. Hani kesilmesin diye böyle koymuyorum hemen. Şey soğan kavrulsun. Şey, e, e, şeyim nanemi de koydum. Soğanı biraz öldürdüm. Nanemi de içine koydum. Şu sütüm de kaynıyor şurada. Şu tüpe koyayım da çabuk kavrulsun. İstediğiniz kadar nane koyun arkadaşlar. Çok güzel oluyor ama kimi de soğan koymuyor. Ben tahta kaşıkla yapmıyorum ama çi-, çizmiyorum, dikkat ediyorum. Kimi de şey soğan koymuyor. Naneyi sadece kavuruyor. Böyle güzel oluyor. Ben seviyorum. Fikir olsun diye sizlere, hani insanlar ne yapacağını bilmiyor ya her akşam. Fikir olsun diye. Evet arkadaşlar. Boşalttım e, şeyi, karışımı, ayran karışımını. Bir de e, yarım da limon sıktım içine. Kesilmesin diye. Şimdi karıştıracağım. Kaynatmaya başlayacağım. Soğanla nanesini de burada kavurdum. Evet arkadaşlar. Karıştırıyorum. Devam ediyorum. Saat beş şu anda. Salı günü. Ee, bugün Çanakkale Zaferi. Allah'ım o şehit olanları yerine nurlara çevirsin, yerini cennet eylesin. Allah rahmet eylesin hepsine. Gittik bir kere oraya. Şey yüz on yıldır. yüz on yıl önce kazanılmış. Çok şükür. Allah rahmet eylesin. Onların da yerine cennet eylesin. Onlar sayesinde şu anda çok çekmişler. Çok duygusal gittik oraya. Ziyarete gittik Çanakkale bir ara. Oğlanla hangi yılda ben hatırlamıyorum.
Gençler, küçük çocuklar şehit olmuş orada. İnsan duygulanıyor gittiği zaman oraya. İlla ki bir kere gitmek lazım, orayı görmek lazım arkadaşlar. O kabirleri ziyaret etmek lazım. Allah rahmet eylesin. Aç kalmışlar orada. Çok çekmişler. Üzücü. Dedelerimiz gitmiş, babalarımız gitmiş. Dört sene sürmüş o zaman askerlik. Bayanlar savaşmış, çocuklar savaşmış. Çok zormuş o zaman. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Kaynamaya başlasın. Ben şu sosunu da koyayım. Tuzunu da koyalım. Tamam. Tuz da koydum. Katılaşmaya başladı zaten. Öyle üzüldüm. O şehitlere gittik ya, yerini gördük. Beni çok duygulandırdı o. Bir tane dere var işte orada. Hani bir hikayesi var. Oradan bayrak şey kan akmış o şeyde, o derede kan akmış ve şehitlerin kanı akmış. Yıldızla ay o kana vermiş. Oradan Türk bayrağı çık çıkartılmış. O zaman çıkartılmış işte. Atatürk istemiş, o şekilde çıkartılmış. Yani o kan e, yıldızla ay verince böyle bayrak oluyor ya, aynen Türk bayrağı gibi işte o oradan esinlenerek yapmışlar. Allah rahmet eylesin. Gerçekten üzücü. Şehitlerimiz orada çok olmuş.
Diyecek bulamamışlar. Böyle şeylere ben çok duygulanıyorum. Hani bu eski şeylere, yeni şeylere de üzülüyoruz. Her gün yeni şeyler oluyor arkadaşlar. Her gün. Yeni olaylar hep oluyor. Şimdi daha çok artmış. Kaynamaya başladı şimdi. Evet, koyayım, kaynamaya başladı. Soğanının soğanı kavrulmuş soğanı ve nanesini de koyayım. Güzel oldu. İnşallah yapanların ellerine sağlık olur. Afiyetle beğenirler. Çorbasız olmuyor arkadaşlar şeyde, o Ramazan'da. Bakın. Soğan girince soğanlı seviyorum ben. Normalde soğan kimi koymuyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle oldu. Kaynayacak biraz, kapatacağım. Nanesini, soğanı, aslında nane bol koymak lazımdı. Sanki nane az geldi. Öyle de içine koyabilirim bence. Böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu bakın. Kıvamı çok iyi oldu. Hı. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de afiyet olsun. Evet arkadaşlar, ben dedim ya, oğlan dedim kendine kokoreç almış dedim. Doğranmış bu. Bu şekilde şimdi buzluktan çıkarttım. Doğranmış dedim. Şipşak diyor kokoreç. Bilmiyorum ne kadar sağlıklı. on dakikada hazır diyor. Bunu da ben sebzeli yapayım. Soğan koymayayım. Domatesli biber biraz. Ne istemiş? Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle. Ben yemem zaten. Hiç yememişim, ağzıma sürmem. Şöyle boşaltalım buraya. Buzlu ya. Buzlukta çıkarttım arkadaşlar. Hı.
Getirmiş de anne dedi. Bana dedi çıkmıyor. Bunu dedi yapar mısın? Sosu da içindeymiş. Şöyle şeyi içindeymiş. Ne diyorlar buna? Kokoreç çeşnisi. Çeş, çeşni. Şöyle. Bu piştikten sonra bunu boşaltıyoruz galiba. Böyle bakın. Yağlı yağlı vallahi. Ocağa koyacağım. Onu da sebzeli yapacağım. Çorbam pişiyor. Kaynıyor. Şunu altını yaktık. Erimeye başlasın. Ben biraz şey koyacağım. Domates, biraz da biber. Sordum ne kadar diye, nerede aldın? Tarım kooperatifte almış. yüz T L mi öyle bir şey. Galiba öyle dedi. Ben de hatırlamıyorum ki her şeyi. Çorbam pişti, ben kapattım. Evet arkadaşlar. Kokusu var vallahi. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Yanında da makarna yapacağım bugün. Öyle olsun. Ya zaten orada şehriye var ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Zaten salata olacak. Bu sebzeli yapacağım. Şey koyacağım. Soğan soyur soracağım. İsterlerse ben koyacağım ama burada varmış her şeyi, sosu falan. Bakın. Ben sevmiyorum işkembeyle kokoreçi falan. Arkadaşlar kıyma gibi. Bir de çok yağlı. Bakın. Kıyma gibi çok yağlı. Seviyorlar. Babası da seviyor, kendisi de seviyor. Şöyle biberimi çıkarttım. Bu yarım biber vardı. Bir de yeşil vardı. Çok yapmayacağım sebze. Bitmiyor. Yapacaktım. Makarna yapacağım.
Açmıştım zaten. Bir yarısını yapmıştım. Yarısı duruyor. Onu da yapacağım. Evet, şeyi derin dondurucuda yazın koyduğum şeyleri altında kapatmıştım. Tekrar açtım. Derin dondurucuda çıkarttım. Domates yazın koymuştum. Bunları bir böyle şey yapacağım. Önce bir biberleri biraz kavurayım. Şöyle bakın. Biraz pul biber koyacağım. Sosu var zaten. Bunları hepsini yazın koymuştum derin dondurucuya. Şimdi yapıyoruz. Çok lazım oluyor. Yazın her şeyi dolaba koymak lazım. Çünkü Ramazan da erken geldiği için çok lazım oluyor arkadaşlar. Şimdi çok az bir tuz atalım. Tuzlu mu galiba bilmiyorum. Yani hazır alıyorsunuz. Paketi boşaltıyorsunuz. Ve şimdi bu biraz biberle kızarsın. Ben domatesi koyacağım. Şunu da üstüne dökeceğim. Pul biber biraz koyacağım, o kadar. Boşalttım domatesimi de. Ondan sonra bu pişmeye başladı mı şey yapacağız arkadaşlar. Bakayım bu buna olur mu? Bu tabi. Ee, şimdi böyle tavayı böyle önüne koyuyorum, yiyorlar ikisi. Ben zaten ağzıma sürmüyorum. Bakın. Kıyma gibi bakın. Pişsin daha belli olur.
Evet, şeyi de dökeyim şunu. Bunun şeyiymiş, e, sosuymuş. Çeşnisi mi? Bakın. Onu da boşalttım. Bakın. İçinde bu arkadaşlar. Bu içinde. Kokoreçin içinde yani. Hazır kokoreçin içinde. Yani şu anda üç kişilik, hatta dört kişilik bu. Bu kadar. Çok pratik. Ben de böyle şeyleri istiyorum ki yapayım hemen de. Hep de böyle olmuyor. Yemiyorum diye. Evet arkadaşlar, son hali böyle. Çok yağlı. Yağ hiç konmaz, konulmaz zaten buna. Çok yağlıydı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hakkınızı helal edin.